İbat Hüseyinli Parkı'nın açılış töreninde konuşan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, efendim iki tane gaf yaptı. Yani birinde dedi ki ne, bu parkı açmayıp da buraya bir bina dikebilirdik dedi. Yani aklımıza hemen o Pınar Mahallesi'ndeki e, efendim belediyeye ait parkın işte bir müteahhide verilip oraya bina dikilmesi gibi oldu. Orada birçok şikayetlerin olmasına rağmen işte e, top bir büyükşehire atıldı, bir Seyhan'a atıldı. O zaman e, Zeydan Karalar Seyhan Belediye Başkanı'ydı. O alanı yani park olarak e, veya işte efendim e, ayrılmış alanı efendim e, bir şekilde hani kaba tabirle iç ettiler. İşte konu bu. İkincisinde de işte efendim dedi ki ne, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığında adalar silahlandırılamaz dedi. Hemen aklımıza işte o adalar nasıl Yunanlılara geçti, o gündeme geldi. Siz konuyu biliyorsunuz, ben detayına inmeyeceğim. Yani bir bakıyorsunuz, yani laf olsun torba dolsun. Konu bu.